Hayırlı günler arkadaşlar ve de hayırlı işler. Her zaman selam ya da merhaba dostlar diyerek girerim lafa ama bu kez hayırlı günler dileyerek giriyorum. Evet, hayırlı günler ve de hayırlı işler. Çünkü iş bitirenler var futbol piyasasında. Ayıplarla dolu futbol günlerimiz inşallah bizi hayra taşır. üç beş kendini bilmez de bu asil milleti enayi yerine koyup dümenini yürütmez. Ya da bir gün onurlu hayat, para ve menfaat düşkünü kifayetsiz muhterislerin de aklına gelir. Dün gece Çaykur Rizespor Galatasaray maçı rezalet ötesi bir maçtı. Başta hakem Ali Palabıyık, sonra VAR odası sakinleri, sakinleri diyorum bakın. Çünkü haksızlıklar karşısında afyon yutmuş gibi sakindiler. Gıklarını çıkaramadılar. Gelelim hocalara. Ev sahibi takımın hocası Hamza Hamzaoğlu hakkın yendi. Çık da iki laf et. Neden, kimden korkuyorsun? Ben bu toplara girmem diyemezsin. Konuş. Hakkını ara. Sözünü bilen kişi meramını hatasız anlatır. Neden yutkundun Hamzaoğlu? Tyler Boyd sağ bek mi? Umar ve Erik Sabo oyundan alınır mı? Takımın en kötüsü Boldrin'e penaltı attırılır mı? Alper Potuk ayağında çok iyi top tutabilen bir oyuncuyken kenarda oturtulur mu? O zaman sen de oyunun bir parçasısın be Hamzaoğlu. Ve de her zamanki gibi işine gelmediği şeyleri yutup üzerine tek laf etmeden kış uykusuna yatmış mahlukat gibi en ufak bir başarıyı bekler. O zaman da bülbül kesilen kendisine yapıldığını sandığı haksızlıklar için tilki modundan çıkıp çakal moduna giren futbolun fuzuli şagili Fatih Terim, yaşanan çirkinlikler üzerine iki lafta sen etsene. Hiç sanki hiçbir şey olmamış gibi kalktın orada abuk subuk laflar ediyorsun. Susma, geçiştirme. İşine geldiğinde gerçeklere sırtını dönme. Nalıncı keseri gibi hep kendine yontma. Ya sonuç üç iki senin aleyhine bitseydi ne derdin? Ortalığı ayağa kaldırırdın. Kimlere saldırırdın acaba? Mert olsana. Hakem yanlış yaptı desene. Hani çok dobrasın ya. Hani her şeyi bilirsin ya. Hakem Ali Palabıyık dün gece maçı katletti. Hocalar sustular. Hamzaoğlu sonrasında şikayet kutusuna dilekçe atar gibi bazı şeylerin altını çizmeye kalktı ama nafile. Fatih Terim de kendisine altın tepside sunulan hak etmediği bir sonuç için karakter gösterdik dedi. <laughs> Karakterli insan bu duruma isyan ederdi. Kendine kıyak yapılmış dahi olsa.
Terim galibiyet içinde Allah'ın hediyesi dedi ya. Allah'ın adaletinin şaştığını ne zaman gördün sen imparator? Düşünün. Türk futbolunun içine düştüğü durumu düşünün. üç puan bana gelsin de nasıl gelirse gelsin diyen Terim, bir zamanlar Türkiye Futbol Direktörü uydurma unvanıyla en üst görevlere getirilmişti. Yazıklar olsun. İşe bakın. Galatasaray'da bu ülkenin devlet kademelerine eleman yetiştiren ve uzun yıllar devlet yönetiminde hak sahibi olan bir eğitim kurumunun uzantısı olan futbol kulübü. Terim de bu kulübü temsilde başkanının önüne bile geçiyorsa Galatasaray'da bitmiş demektir. Herkes susabilir. Herkes menfaatin peşinden koşabilir. Ama Galatasaraylı'nın okulundan aldığı eğitimi bu düzene isyan eder. Dün gece hakem Ali Palabıyık soyadına yakışmayacak bir tutum içinde resmen puanları Rize'de çimlerin üzerinden toplayıp Galatasaray'ın çanağına atmıştır. Bunu yiyenler de varsa meşrebi sorgulanmalıdır. Aynı şekilde Galatasaray'ın Rize'deki üç iki galibiyeti de sorgulanmalıdır. Bu sonuç asla hakem de hata yapar demekle açıklanamaz. Maçın üzerine şaibe düşmüştür. Hem de şaibe. Ucu ta T F F'ye uzanır. Çünkü Türk futbolundan sorumlu, onu yöneten kurum T F F'dir. Nihat Özdemir'in başkan olduğu T F F. Özdemir de bu hakemlerin sorunudur diyemez. M H K'nın da başı T F F'dir. Durum şaibelidir. Nihat Özdemir açıklama yapmalıdır. Çünkü maç öncesi açıklama yapan Çaykur Rizespor Kulübü Başkanı Tahir Kıran, malum takımı Rize'nin çimlerine gömmek lazım dediği halde T F F de cevaben ben de Galatasaray'ı oraya gömdürmem mi demiştir acaba? Onun için mi Ali Palabıyık bu maça atanmıştır? Galatasaray'da maçı şaibeli bir şekilde üç iki kazanmıştır. Bunları söylemek lazımdır. Bu maç Türkiye Süper Ligi'nde hakkaniyetin olmadığının ispatıdır. Bunları söylemeyeceksek biz niye gazetecilik yapıyoruz ki? Çaykur Rizespor Galatasaray maçı iki perdelik bir tiyatrodur. Resmen tiyatro. İlk perde Galatasaray müthiş oynadı. Marsilya'dan yorgun argın olarak gelen Galatasaray Rize'de muhteşem bir başarı gösterdi. Fatih'in aslanları harika bir maç çıkarttı. Ağır sahada yüz bir dakika muhteşem mücadele ederek son dakikada attığı anasının ak sütü gibi helal golle haklı bir galibiyet kazandı. Yorgun Galatasaray gerçek bir aslan kesilmiş ve maçın sekiz dakika uzamasına rağmen hakem Ali Palabıyık'ın karakter ortaya koymasıyla üç dakika daha uzayan maçı son dakikada attığı muhteşem golle kazanmıştır.
yüz birinci dakikada Galatasaray topu kendi on sekizinden tereyağından kıl çeker gibi çıkartmış. Oyuna sonradan gelen Diagne elli metre top sürerken rakip oyuncuların kendisine hunhar saldırıları hiç kale almamış, onları nazik şekilde çalımlarla geçerek topu kale içine yuvarlamış ve o noktaya Hızır gibi yetişen Rumen futbolcu Morutan topu boş kaleye yuvarlayınca Galatasaray muhteşem bir galibiyet elde etmiş. Helal olsun Terim'in aslanlarına. <laughs> Bu cümleler Galatasaraylı fanatik taraftarları mutluluktan havalara uçuracak palavrayla bezeli tiyatronun birinci perde yorumudur. Maçı böyle anlatmazsanız taraftar sizi sevmez. Böyle anlatırsanız da insanlık tarihi sizi affetmez. Gelelim tiyatronun ikinci perdesine. Sahnede Ali Palabıyık var. Maçın başından beri hatalar zinciri artık boynuna dolanmıştır. Ya boğulacaktır ya hak yiyerek yaşamını sürdürme gayreti içine girecektir. Hakem Ali Palabıyık maçın başında top out'a çıktı çıkmadı itirazından sonra Muslera'ya sarı kartı göstermiş. Arkasından öfkelenen Muslera'nın topu tekmelemesini görmezden gelerek kırmızı kartını göstermemiştir. Başka bir hakem de topu tekmelediği için bir gün önce Beşiktaş'ın hocası Sergen Yalçın'a kırmızı göstermiştir. Haydi gel çıkışın içinden. Kim haklı kim haksız. Mustafa Muhammed'in de iki kez ikisi de sarı kartlı. Palabıyık bunları da yaladı yuttu. Kırmızıyı vermedi. Gelelim sona. Maç sekiz dakika uzamış ve bitmiş. Maç iki iki bitmiş. Ali Palabıyık hala oynatıyor. on birinci dakikada Galatasaray on sekiz çizgisi üzerinde Halil Dervişoğlu rakibine öyle bir giriyor ki hareket içerideyse penaltı, dışarıdaysa Galatasaray aleyhine frikik. Palabıyık bunu da görmüyor. Oyna diyor. Top Diagne'ye geliyor. Diagne top sürerken iki Rizeli oyuncuyu bariz faullerle bir Greko-Romenci gibi elense çeke ite geçiyor ve Galatasaray golü atıyor. Bu üç pozisyona da düdük çalmayan Ali Palabıyık gelsin nedenlerini kavuğuma anlatsın. Bu pozisyonlara VAR da suskun kalıyorsa Galatasaraylı da olsam, Mozambik sporlu da olsam vicdanımın sesini dinler itiraz ederim. Terim gibi karakter gösterdik demem, diyemem. İnsanlığım ağır basar. Ali Palabıyık da iki pozisyona düdük çalsa ya penaltı verecek ya frikik. Galatasaray yenik düşebilecek o zaman. Çalmaz, çalamaz. Çünkü Süper Lig'de üç büyükler mutlaka egemendir. Niye? Çünkü bunların sonuçları doğrudan yayıncı kuruluşla ilgilidir. Bu üç takım ligin kafasında olacak ki herkes para kazansın. Para bozuyor bu oyunu, para.
Terim de utanmadan karakter koyduk diyor. Sakın ha! Hakem Ali Palabıyık Galatasaray aleyhine penaltı da verdi. Berkan'ı da oyundan attı falan demeyin. O penaltıya sebep Muslera'dır. Verme de göreyim. Arkası sahaya dönük rakibini görmeyen Berkan'a pas mı verilir? Vursana ileri doğru Muslera. O penaltıyı vermesi Palabıyık'ın kaçınılmaz doğrusudur. Ben Palabıyık'ın yanlışlarını anlattım. Paranın nasıl oyunu bozduğunu anlattım. Hani hep söylüyoruz ya, maçın kırılma anı var. Ligin de kırılma anı işte bu maçtır. Sakın unutmayın. Yazıklar olsun. T F F de bir daha bu hakeme düdük verirse o da varlığından utansın. Her zaman kalın sağlıcakla diyordum. Bu kez gülün diyorum. Bu hokkabazlığa ancak gülünür. Hoşçakalın.